Hilal Kaplan. Euro riyakarlar, Rusya'nın Ukrayna ile olan savaşından sonra Avrupa'dan nasıl tecrit edildiğini hep birlikte izledik. Dünya edebiyatının en önemli yazarları arasında yer alan Rus yazarlara kadar uzanan tecrit kampanyasını Batı medeniyeti, insan hakları ve evrensel hukuka saygı için yaptığını iddia ediyordu. yedi Ekim'den bu yana dünyanın en vahşi soykırımından birine imza atan İsrail söz konusu olduğunsa Batılı ülkeler tam tersi bir tutum sergiledi. İsrail'i eleştirmek, İsrail'in barbar olduğunu söylemek dahi suç oldu. İsrail hiçbir organizasyondan uzaklaştırılmazken bin dokuz yüz elli altı yılından bu yana devam eden Eurovision şarkı yarışmasında İsrail ekibinin davet edilmesi, Batılı elitlerin İsrail'e gönderdiği iltimasın son örneği oldu. İsveç'in Malmö kentinde düzenlenen yarışmada Siyonist İsrail'in davet edileceği haberini alan on binlerce insan protesto gösterileri düzenledi. İsrailli şarkıcı performansını gösterirken yayını kesen televizyonlar Siyonist barbarlığı eleştirdi. İsrailli şarkıcıya puan vermek istemediğini söyleyen jüri üyeleri oldu. Siyonist şımarıklığın buna cevabı Eurovision yarışmasının sayelerinde reyting aldığını iddia etmek oldu. Yarışmaya katılan neredeyse tüm sanatçılar İsrail'in soykırımını eleştirirken Filistin'e dayanışma mesajı yolladı. Maalesef bunun en büyük istisnalarından biri Türkiye adına katılan Sertab Erener oldu. Türkiye'deki sanatçıların büyük çoğunluğunun konu İsrail olduğunda büründüğü sessizliğe daha sonra özel olarak eğilmek gerekiyor. Aslında Eurovision'a hak ettiğinden fazla mana yüklemenin de gereksiz olduğunu söylemek gerekiyor. Netice itibariyle kültür endüstrisinin araçlarından birinden bahsediyoruz. Ancak İsrail'in bulunduğu her ortamda barbarlığı ve uyguladığı vahşet nedeniyle protesto edilmesi artık dokunulmaz ve eleştirilmez olmadığını göstermek önemli. Türkiye'de yıllarca batılı olmanın en büyük göstergelerinden biri olarak kabul edildiği için milli bir ülke haline getirilen yarışmada İsrail ekibi jüriden beklediği puanı alamadı. Ancak yapılan halk oylamasıyla İsrail ekibi yarışmayı beşinci sırada bitirdi. Avrupa ülkelerinde yükselen popülist ırkçı hareketlerle birlikte değerlendirildiğinde enteresan çıkarımlar yapmamızı sağlayacak bir oran. Evet, A B D ve Avrupa ülkelerinde İsrail eskisi kadar dokunulmaz değil. Ancak karşıtlık olması gereken noktaya henüz gelmedi. İsrail'in tüm dünyadan tecrit edilip işlediği insanlık suçlarıyla doğru orantılı hak ettiği muameleyi görmesi için pes etmeden çalışmamız gerekiyor. Bunu sadece soykırıma uğrayan Filistinlilere borçlu değiliz. Çocuklarımızın güven içerisinde yaşayacağı bir dünya içinde İsrail belasını bertaraf etmemiz gerekiyor.